Teraziler bu ay hayatlarını yeniden değiştiriyor. Yani 2 Ekim'e yakın doğan teraziler varsa bizi izleyenler, yani hemen 5 gün öncesi 5 gün sonrasını alabiliriz. 30 Eylül, 1 Ekim, 2 Ekim, 3 Ekim, 4 Ekim, 5 Ekim doğumlular hayatlarında önemli bir değişim yaşayacaklar.
Duygu değil.
Bir kere bu değişime açık olsunlar, insanlarla daha açık ve böyle geliştiren iletişimi öne çıkarsınlar bu süreçte.
Hmm.
Kendilerini güzelleştirmek istiyorlarsa, değiştirmek istiyorlarsa tam zamanı aslında bu tutulma zamanı. Para kazançlarının da iyi olacağı bir dönem ama hayatlarında bir şeyler değişiyor ve bu değişime lütfen karşı koymasınlar. Eğer karşı koymadan önemli adımlar atılırsa bu tutulma zamanı 17 Ekim'de de bunun karşılığını ilişki bazında çok güzel bir şekilde yaşayacak sevgili teraziler. Biriyle tanışabilirler, hayatlarına birilerini alabilirler. Yani önlerindeki dönem bu ay ağırlıklı olarak aslında ilişkilerde nasıl hareket etmeleri gerektiğini onlara gösterecek. Şimdi akreplere geçiyoruz o zaman sırayla.
Evet efendim, bu sefer annemi ziyaret ediyoruz. Annem akrep.
Şimdi akrepler mesela üriner sistem problemleri, cinsel organ problemleri, buna çok yatkın olabiliyorlar.
Hmm.
Bir de su elementleri, kimseyi korkutmak istemem ama özellikle astrolojide dokularla bağlantılı olduğu için hızlı mesela işte gelişen dokular hücrelerle aslında ilişkilendiriliyor. İşte yengeçler, akrepler, balıklar biraz daha hani o işte hücrelerin artması, kendini yenilemesiyle bağlantılı. O yüzden akrep burçlarının genel itibariyle hem boğaz bölgelerine çok dikkat etmeleri gerekiyor hem de üriner sistem problemlerine dikkat etmeleri gerekiyor.
Hı hı.
Bu ay ağırlıklı olarak Ekim ayı akrep burçlarının biraz geri planda durduğu, kendilerini nadasa çektikleri, böyle her şeyi böyle geçmişle bağlantılandırdıkları ve çok düşündükleri bir dönem.
Hı.
Aslında bu dönemi çok yaratıcı bir alan için kullanabilirler. Eğer yazıyorlarsa, çiziyorlarsa ya da plan yapmayı seviyorlarsa bu dönem aslında ne oluyor bana demekten ziyade ya dur şu an belki böyle buna ihtiyacım var, bir sessizleşeyim, bir bakayım ama burada gerekli adımları attıktan sonra harekete geçeceğim diye düşünürlerse bu ay çok daha rahat ederler.
Hı.
Çünkü bu tutulma onların kadersel alanlarında gerçekleşiyor. Daha çok akrabalarından ve kardeşleriyle ilgili konularla uğraşacakları bir süreç içerisinde olabilirler bu tutulma zamanı.
Hı.
Ama Koç burcundaki dolunay zamanı ise daha çok iş hayatı, çalışma koşulları ya da gündelik hayatın ritmi ya da sağlıkla ilgili konularla ilgili olacaklar. Gerginlikleri hayatlarında aza indirsinler ve tabii ki sağlıklarına ekstra yatırım yapmayı da ihmal etmesinler. Mesela bu dönemde belki bir beslenme şeklini değiştirmek, daha işte meditasyon yapmak, biraz daha sağlıkla ilgili konuların üzerine düşmek onları çok rahatlatabilir.
Hı. Tamam. Yay.
Hemen yaylara geçtiğimizde mesela yaylar için kalça ve bölgesi, uyluk bölgesi. Mesela yayların bacaklarının üstü hep çok kalın olur.
Hımm.
Sportif bir burçtur. Çok çabuk bacakları toplar, vücutları toplar.
Hımm.
Ama hayat boyu karaciğerlerine, uyluk bölgesi ve kalça bölgesine dikkat etmeleri gerekiyor.
Dikkat edecek.
Mesela huzursuz bacak sendromunu çok görüyoruz yay burçlarında.
Hımm.
Çevre değişikliklerine açık bir dönem. Mesela arkadaşlıklarını gözden geçirmeleri gerekiyor sevgili yayların.
Hımm.
Bir düşünsünler bakalım. En büyük problem ve sıkıntı arkadaş çevrelerinden gelecek. Çünkü orası şu an hazırlanıyor, orası talan ediliyor ya da orada bir temizlik var. O yüzden de işe yarayan arkadaşları olabilir, bazı arkadaşlarına hayır diyemiyor olabilirler, onlar yüzünden olur olmadık durumlar içerisinde kendilerini bulmuş olabilirler. Bunları gözden geçirdikleri bir tutulma yaşayacaklar, sosyal çevrelerini değiştirecekler. Bu çevre değişimleri onlara iyi gelecek. Yeni tanışacakları insanlarla sanki böyle geçmişten tanışıyormuş gibi bir hissiyata kapılabilirler.
Hı hı.
Ve bu dönemde geçmişte diğer arkadaşlarıyla yaptıkları hataya düşmedikleri müddetçe aslında önlerinde onları destekleyen bir süreç olacak. Bir de tabii ki bu 17 Ekim'deki dolunay aşk hayatlarını etkiliyor. Zaten bu kadar arkadaş ortamları, sosyal ortamlar, girdikleri çıktıkları çevreler onlara yeni bir aşkın kapılarını aralayabilir.
Hı hı.
Yaylara hemen şunu söyleyelim, aşktan korkmasınlar. Bu dönem tam da çok işim var, benim halletmem gereken çok fazla ekstra yüküm var diye düşünebilirler. Ama 17 Ekim zamanı aşka kulak versinler, kapılarını aniden bir aşk çalabilir.
Oh, hadi bakalım.
Ya da evlilerse çocukla ilgili önemli haberler alabilirler, kararlar alabilirler, çocuk yapmaya karar verebilirler ya da belki de çocukları olacaklarını müjdeleyebilirler ya da öğrenebilirler.
Hımm. Ay, ne güzel yeni kalp çarpıntıları. Oğlak.
Aynen. Oğlak burçları ise astrolojide, medikal astrolojide iskelet sistemini temsil ediyor.
Hımm, bütün.
O yüzden mesela hafif böyle kamburumsu durur oğlaklar. İskelet sistemi, dizler, dişler ve dizler.
Ne enteresan.
Evet. Kariyerlerinde önemli açılımlar var. Mesela Ekim ayı her zaman oğlak ve yükselen oğlakların kariyer ve iş alanlarında hızlı gelişmeleri karşılarına getirir. Bu tutulma da buradan olacak. Mesela oğlaklar bu yıl neye dikkat edebilirler?
Hımm.
Bir kere oğlaklar işe güce odaklı insanlar. Amaç ve hedefler onlar için çok önemli. Ama bu yıl her şeyden öte aile hayatlarına, aile düzenlerine ve evlerine ekstra özen göstermeleri gereken bir yıl içindeler. Yani iş mi, aile hayatı mı diye karşılaştırma yaptıklarında bence öncelikleri aile hayatı olmalı. Eğer bunu kabul ederlerse ve aile hayatlarındaki sıkıntı ve problemleri görmezden gelmeyip onların üzerine düşüp çözümler üretebilirlerse hem kariyerlerinde büyük sıçrayış gerçekleştirirler hem de aile hayatlarında aradıkları huzuru bulabilirler.
Hımm.
İşte tutulma bunu anlatıyor onlara. Yeni işler, yeni projeler, yeni ortaklar ya da aynı zamanda ortaklarıyla ilgili konular ya da işleriyle ilgili konularda eskiden düştükleri durumlara düşmemeyi öğrenmeleri gerekiyor. Hayır diyemedikleri konuları tekrar tekrar gözden geçirip konuşmaları gerekiyor. Bunu yaparlarsa sonuçları çok net bir şekilde alabilir sevgili Oğlak ve yükselen Oğlaklar. 17 Ekim'deki dolunaysa Ev değişikliği, aile büyükleri ya da ebeveynlerinin hayatında yaşanacak önemli gelişmeler ya da evle alakalı verilecek önemli bir kararı gündemlerine taşıyacak.
Kova.
Kova burçları ise medikal astrolojide toplar damar sistemini yönetiyor. Yani atar damar ve kalp sağlığı Aslan burcunun yönetimindeyken Kova burcu onun tam zıt burcu, toplar damar, kirli kan.
Hmm.
O yüzden kan hastalıkları, damar problemleri, damar sertliği ya da varis gibi problemler Kova burcunun yönetiminde. O yüzden bu burcun insanları daha çok bu konulardan dolayı muzdarip olabiliyorlar.
Hmm.
Kalp ve damar sağlıklarına dikkat etsinler. Şimdi kovalar için oh, çok keyifli. Neden? Çok bolca seyahat edecekler.
Oh!
Eğitimle ilgili tamamlamak istedikleri konular varsa bu konuları ele alacaklar.
Ne güzel.
Ticari faaliyetleri hızlanabilir. Sosyal medyayı kullanıyorlarsa özellikle sosyal medya üzerinden önemli insanlara ulaşabilirler. Amaç ve hedefleri doğrultusunda çok değişik fırsatlarla karşılaşabilirler. Bir kere uzak yerlerden çok güzel haber alacaklar ve uzak yerlerde bulunmak da bu dönem onlara iyi gelecek. Ama diğer taraftan tam da böyle ufukları genişlediği bir dönem içerisinde Ekim ayında büyük planlar yaparken küçük suda da boğulabilirler.
Hmm.
Özellikle 17 Ekim'deki dolunay zamanı yakın çevrelerinde olup biten konu ve olaylarla daha fazla ilgilenmek durumunda kalacaklar. Bu da hani yaparsın ya, çok büyük planlar yaparsın ama küçücük bir şeydir ve o küçük şeyle uğraşmak senin sinirini bozar. En fazla bu konuda sinirleri bozulabilir sevgili kovaların.
Hmm.
Yoksa genel itibariyle baktığımda kariyerlerinde, iş hayatlarında istedikleri şans ve fırsatlar karşılarına gelecek. Bir de çalıştıkları ve beraber çalıştıkları insanlara karşı biraz daha anlayışlı olmaya özen göstersinler. Özellikle Ekim başlarında, ilk 2 haftasında Ekim'in biraz böyle sinirsel gerginlikler, tavırlar beraber çalıştıkları insanlarla olan ilişkilerden gelebilir sevgili kovalara.
Hmm.
Böyle bir uyarıda bulunalım ama genel itibariyle çok gezecekler, dolaşacaklar, seyahatler, farklı insanlar, değişik yerler şahane.
Ne güzel. Harika. Balık.
Şimdi balıklara geldiğimizde balıklar koçla neyle başladık koçla?
Nasıl neyle başladık koçla?
Neydi bölgemiz?
Evet, aynen baş bölgesi.
Baş bölgesiydi. Balık en son burcumuz, ayak bölgesine geldik.
Aa, böyle taradın.
Ayakları temsil ediyor.
Tamam.
Aslında kovayla iç organlar dedik, toplar damar, varisler yani ayak bilekleri.
Hmm. Evet. Evet.
Şimdi balıkla beraber ayaklar. Ayakları çok iyi tutmaları gerekiyor sevgili balıkların. Ortopedik ayakkabı giymek dahil olmak üzere.
Çok acayipmiş. Hmm.
Ayakta çıkacak nasırlar, kemikler, sıkıntılar, problemler. Mesela ben çok görüyorum balık burcu arkadaşlarım ayakları hem çok güzeldir hem de en büyük sıkıntı ve aksilikler o ayakların başına gelir. Hani çarparlar, yaparlar, kemik fırlar, ayak ameliyatı olmak durumunda kalır.
Hmm.
Ama aynı zamanda salgı sistemini yönetiyor. O yüzden salgı sistemi problemleri, yine ne derler, Soğuk algınlığı gibi problemler, işin içerisinde suyun olduğu, vücudun su biriktirdiği ödem gibi konu ve olaylar yine balık burcu tarafından yönetiliyor.
Hımm. Çok ilginçmiş ya.
Yine şeker intoleransları tabii ki. Ama balıklara şöyle bir şey söyleyelim. Bir kere para önemli Ekim ayında. Yani bu Ekim'de para ile ilgili konularda önemli kararlar alacaklar. Bir kere bir borcun altına girmek, belki kredi çekmek ya da bir borcu yeniden yapılandırmak ya da uzun zamandır uğraştıkları ailevi konularda yaşadıkları böyle para sıkıntıları varsa bu sıkıntıları gidermek anlamında önemli adımlar Ekim ayında devreye girebilir.
Hımm. Tamam.
Kendi para sistemlerine odaklanmaları gerekiyor sevgili balıkların. Yani başkalarına para vermekten, başkaları için para harcamaktan ziyade önce kendi bütünlükleri ve para sistemini düşünmeleri önemli.
Hı hı.
Çünkü biraz dağıtabilirler, biraz fazla harcayabilirler. Başka insanlar için parayı har vurup harman savurabilirler. Ama para biriktirmeye özen göstermeleri gerekiyor. Uzun zamandır uğraştıkları, bekledikleri bir para 17 Ekim'deki dolunayla beraber ceplerine girebilir. O 3 gün boyunca parayla ilgili konularda çok daha rahat kararlar alabilirler.
Hadi bakalım.
Ama yine de eğer doğru adım atmazlarsa, doğru yere yatırım yapmazlarsa ya da bu konuları görmezden gelirlerse maalesef zorlanma ihtimalleri de var. Buna dikkat etsinler.
Maddi olarak dikkatli olun o zaman, değil mi? Önemli.
Evet, aynen.